Mangır çorbası altı kişilik. Pişirme süresi orta ateşte otuz beş dakika. Malzemeler: beş su bardağı sıcak su, on adet kurutulmuş siyah erik, on adet gün kurusu kayısı, bir su bardağı dut pekmezi, bir su bardağı taze erişte, bir su bardağı hazır erişte, iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz. Pişirme önerisi: Kuşgözü denilen minik kare şeklinde kesilmiş erişte ve can erik ya da ilitiri denilen ekşi erik kullanılarak hazırlanabilir. Yemeğin yapımı: on adet gün kurusu kayısıyı küçük parçalar halinde doğrayın. iki yemek kaşığı tereyağını oval bir tencereye aktarın ve eritin. bir su bardağı ince kesilmiş taze erişteyi tencereye ekleyin ve eriyen tereyağında renk alana kadar kavurun. Kavrulmakta olan erişteye küçük parçalar halinde doğradığınız on adet gün kurusu kayısıyı ve çekirdeklerini çıkarıp etli kısımlarını küçük parçalar halinde doğradığınız on adet kurutulmuş siyah eriği ekleyin. Tüm malzemeyi orta ateşte yaklaşık on dakika kadar kavurmaya devam edin. beş su bardağı sıcak suyu tencereye aktarın. bir tatlı kaşığı tuzu ekleyin. bir su bardağı dut pekmezini ilave edin ve karıştırın. Kaynamakta olan çorbaya bir su bardağı hazır erişteyi ekleyin. Kapağı kapalı tencerede orta ateşte hazır erişteler açılana kadar yaklaşık on on beş dakika pişirme işlemine devam edin. Koyu bir kıvam alması için çorbayı bekletmeden sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.